İyi günler sevgili dostlar. Ardahan Çimliçayır köyündeyiz. 2050 rakım. Bir haftadır yoğun yağmur vardı. Bugün de sabah yağmur vardı. Şimdi hava açtı. Akşama şerbet vereceğim. Yalnız bu arımız kat istiyor diye düşünüyordum. Bunu kat atacağım. Kat atarken de sizinle bir video çekeyim dedim. Hem arının durumunu görelim. Hem de sohbet edelim diye. Sevgili dostlar, bizim önümüzü kapattık ama orada bu arımız bayağı kalabalıklaştı. Kovanımız kat atacağız şimdi. Hem kovan aktaracağım hem kat atacağım. Mevsimin gerisindeyiz sevgili dostlar. Yani Mayıs ayında olması gereken açan çiçekler hala Haziran ayındayız, hala açmamış. Bu arada ne kadar da güçlü görünse salkım yapmadığı için, dalak örmediği için güçlü saymıyorum aslında ben. Mevcudu çok ama şimdi bakıyorum burada güzel bir bal yapmış. Yumurtası ve balı var burada bu arımızın. Bu çıtayı da yani yeni vermişiz. Ne zaman vermiş? Kapalı yumurta olduğuna göre yani 20 günü bulmamış. Ya da 20 gün olmuş diyebiliriz. Bugün hava çok güzel. Sabah yağmurluydu. Bu arı, evet, balı bol bu arının. Yumurtası da dağınık.
Bakalım diğer çıtalarımız nasıl? Aslında ben ona bakmıştım bu arıya. Stoğu iyiydi. Kıştan kalan stoğu iyiydi. Kıştan kalan stoğu iyiydi bu arının. Aslında stoğu çok olan arıyı ben çok makbul bulmuyorum. Çünkü gelişen arı stok bırakmıyor sevgili dostlar. Yani onda stok göremezsiniz gelişen arıda. Gelişen arı aç kalır. Sınırlı olur şeyleri. Fena değil yumurtası. Kıştan kalan balı görüyorsunuz. Kemer halinde hala duruyor arının. Şeyde olanlar, Şavşat'ta olanlar, arısı Şavşat'ta olanlar bir kısmı getirdi, bir kısmı hala getirmedi arılarını. Şu an polen yoksa Şavşat'taki yerinde getirmesinde fayda var arkadaşların. Çünkü Ardahan polen açısından çok zengin. Şavşat'ta da arı çok olduğu için polen temininde zorlanıyor arılar. Aslında benim son şerbetimi vermem lazım. Çünkü artık arının bala gitmesi lazım ama mevsimin gerisinde olduğumuz için balı görene kadar şerbetlemeye devam edeceğiz. Bu sene yani her sene farklı bir iklimle karşı karşıya kalıyoruz sevgili dostlar. Bir şey diyemiyorum o açıdan. Bu peteği ham petek vermişiz, şişirmiş ama yumurta da atmamış, hiçbir şey yapmamış. Sadece öylece duruyor bu arının. Şu mumdan arının gücünü anlamamız lazım. Bakın güçlü bir arı değil yani mevcut olarak güçlü olabilir ama stok olarak genç yavru açısından genç yavrusu yeterli değil. Çünkü genç yavrusu olsa onu bir gecede kabartması lazım. Stoğu nasıl? Stoğu da fena değil. Ama onu kabartmadığına göre arı bekliyor yani. Kafkas arısı sevgili dostlar zaten öyledir. Bala kadar ağır gelişir. Balda da çok hızlı gelişir. Diğer arılara yetişir, geçer de yani hatta.
Bu keki özellikle verdim ki o peteği şişirsinler, sorun yaşamasınlar diye ama arımız petek şişirmede çok yavaş kalıyor. Geceleri de soğuk sevgili dostlar, onu da söyleyeyim size. Şu an hava kapalıyken 14-15 dereceydi. Elimden kaydı. Evet. Geceleri serin oluyor. Onu söyleyeyim. Ondan sonra gündüzleri de her hafta, yani her gün yağmur yağıyor hemen hemen. Bir gün mü iki gün mü yağmur yağmamıştı? Bir gün yağmur yağmamıştı. Ondan sonra tekrar bugün sabah da çok yağmur yağdı. Ben hatta gelmeyecektim ama hava açar dedim. Çıktım geldim sevgili dostlar. Normalde öğleden sabah açıyor, öğleden sonra kapatıyor havayı. Evet, çok böyle makbul bir şey yok arada. Mevcudu da normal ama patlayacak çok fazla yavrusu da yok. Ama her şeye rağmen katını bugün de atmayabilirim aslında. Kat atmayı düşünüyordum ama bugün de atmayabilirim. Çünkü şey yok. Arının mevcudu iyi ama yumurtadan çıkacak yavrusu fazla yok. Dolayısıyla bu arının çekilip gelmesini bekleyeceğim. Strafor kovandı. Bunu değiştiriyorum. Sevgili dostlar.
Arıyı demin düşürmeseydim silkeleyecektim. Şimdi huysuzlanacak büyük ihtimalle. Şimdi demin arıyı düşürdüğüm için ana da düşmüş olabilir diye riskli bir şey yapmak istemiyorum. Ana bu kovandaysa zaten oradaki arılar çekilip gelecek. Hani size de hatalı bir durumla karşılaştığınız zaman ne yapacağınızı söylemek adına. Şimdi ana bu kovandaysa sevgili dostlar, bu arılar yavaş yavaş çekilip gelecekler ananın kokusuna. Ana bu kovanda değilse orada kümeleşecekler ananın etrafında. Ve ben onu bu tarafa alacağım tabii ki. Bir 15 dakika sonra. Kat atacaktım, atmayacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Niye atmıyorum? Çünkü arının kapalı yumurtası çok yok. Çıkacak yavrular çok sıkıştırmayacak arıyı. Arı zaten mevcut. Şeyini de ham petek vereceğim çünkü şeyim yok sevgili dostlar. Şişirmemiş mevcudunu, diğerini de şişirmeyeceği belli. Dolayısıyla bu konuda ısrarcı olmaya gerek yok. Kekini almadığı için straforumuzu aldım kapaktan.
Kenarlardan çok fazla taşıyor. Yavru arılar çok meraklı oluyor etrafa. O yüzden de ezme ihtimalimiz var. Şimdilik bu şekilde kapattım. Sevgili dostlar. İstediğim gibi bir şey olmadı ama videomuz sonuç olarak bu da bir karşımıza çıkacak bir durum. Hepinize sağlıklı, bereketli bir bal sezonu diliyorum.